Arkadaşlar size göstereceğim şey Windows 7. Arkadaşlar Create 10. Buradan Windows'u yükleyebilecek miyim? Onu belirliyoruz. Mesela aynen şu böyle Windows Detected diye bir şey çıkarsa o zaman gerçekten yükleyebileceğini söylüyor. Ama eğer şöyle bir şey çıkarsa, böyle bir şey çıkarsa yani o zaman yükleyemeyeceğini gösteriyor. Arkadaşlar burada hangi Windows'u yükleyeceğimizi soruyor ama ben mesela XP yükleyeceğim değil mi? XP Home Edition yükleyeceğim arkadaşlar. Ama onun yerine Windows 8'i seçersem de bir şey olmaz arkadaşlar. Ama Windows 3.1'i seçip de Windows 8 yüklemeye çalışırsak o zaman iş değişir arkadaşlar. Windows 8'i seçerek Windows 95 falan yüklemeye çalışırsak o zaman bu sefer bilgisayar çöker. Arkadaşlar MS-DOS da lazım ama MS-DOS lazım değil. Ama sadece bunun işi format yazması o kadar. Windows. Arkadaşlar sonraki videoda belki Windows 95 yüklemeyi öğretirim. Gösteririm. Finish diyoruz. Açacağımız dosyaya basıyoruz. MS-DOS yüklemeyi öğrenelim arkadaşlar. 3 kere hızlıca Enter'a basmıyoruz arkadaşlar. Şimdi Enter'a basıyoruz. Enter'a basıyoruz. MS-DOS'un yerini diskleri söylüyor. Arkadaşlar burada artık yeniden başlatabiliriz. Starting MS-DOS yazıyor arkadaşlar. Ama illa ki de Windows 7 falan yükleyebilmek için MS-DOS lazım değil. Ama sadece bizi burada yarayan format yazısı olacak. Arkadaşlar A dizinine geçebilmek için bize bir tane boş olarak floppy disk lazım. Boş da olabilir. Şuradan connect yapalım. Arkadaşlar artık A'ya geçebiliriz. Of!
Vay arkadaş ya. Bir dakika arkadaşlar. Heh. C'ye geldik. Format C yazıyoruz. Y'ye basıyoruz. Arkadaşlar tamam. Şimdi bunları disconnect yapıyoruz. Enter. Arkadaşlar şimdi yeniden başlatıyoruz ki Windows yüklemeyi açabilsin. Ya. Of. Bir dakika. Arkadaşlar geldim. Disk sorunu olmuştu. Özür dilerim. Arkadaşlar Windows is loading files yazıyor. Artık yükleme işlemimize başlıyoruz. Starting Windows. Arkadaşlar bu video 15 dakikayı geçmemeli. Geçerse zaten kötü olur. YouTube izin vermiyor. Arkadaşlar language to install, yani yükleme İngilizce. Klavye ama zaman formatı. Evet. Evet. Stop. Setup is starting. Update. Custom. Next. Burada beklememiz lazım. Installing updates. Arkadaşlar bir dakika izin verirseniz şeyleri ayarlayacağım. Ekran görüntülerini ayarlayayım ki tam ekran olsun. Ama ayarlamıyorum işte. Arkadaşlar restarting. Yani yeniden başlatıyor. Arkadaşlar kesinlikle ISO kalıbınızı hala çıkarmayın. Zamanı var.
Bir dakika. Evet, devam ediyoruz. Completing install ya. Burada birazcık beklemeliyiz. Videomuz kaç dakika? 6 dakika 31 saniye. Arkadaşlar bu kadar olmuş. Ben hemen bir şey yapacağım. Hemen geliyorum. Arkadaşlar burada setup is preparing your computer for first use. Yani bilgisayarınızın ilk şeylerini falan inceliyor yani. Ben bilmiyorum yani şimdi. Arkadaşlar şimdi başka videolarımda, benim kullanıcılığımdaki başka videolarda size bazı şeyler göstereceğim. Bir dakika arkadaşlar. Windows Me. Arkadaşlar bir test edeyim, izin verin. Konumuzla alakalı değil. Ama neyse. Arkadaşlar şey bozulmuştu da yeni yaptım. Da o yüzden yani. Arkadaşlar Windows 7 Ultimate'in adımızı belirliyoruz. Adımız PC, Password, Product Key. Arkadaşlar burada ikinciye basıyoruz. Sadece gereken güncelleştirmeleri yüklememiz lazım. Ama siz buna da basabilirsiniz. Ben buna bir basayım. Arkadaşlar saati belirliyoruz. İstanbul. Next. Home Network mi? Work Network mi? Public Network mi? Arkadaşlar biz üçünden birini de seçebiliriz. Ben Public Network seçiyorum. Bana ne, bana ne?
Arkadaşlar sonraki videolarda bunları yayınlayacağım tabi. Windows 7'mizi artık çalıştırabiliriz. Ses o çıkacaktır. Ama size bir uyarı söyleyeyim. Arkadaşlar burada ama eğer CD'siz yani Windows açıkken yaparsak bu sefer sesi yüklemez, interneti sormaz falan. Hiçbir şey yapamaz, ortada kalırsınız arkadaşlar. Windows'um benim. Hadi sen kapat kendini. Ben bununla ilgileniyorum. Arkadaşlar preparing your desktop. Masaüstünüz hazırlanıyor demektir. Welcome demek hoş geldiniz demektir. Tamam, sen kendini kapat. 100 saattir yükleyemedi gitti be. Oha, 10 dakika olmuş. Bu ne lan, bu ne? Omega Plus ne lan? Neyse, ben koluma deneyim. Oğlum bana ne, bana ne, bana ne ya. Bir git ya. Aa, oymuş. Lan senin var ya ben. Evet. Çıkacağım. Sana ne? Ama üstüne bir şey olmamış. Oğlum ben bunu 100 saattir bekleyeceğim mi lan? Hah, geldi. Rahmetli. Arkadaşlar ikondan belli ses var. İkondan belli internet var. Donanım çıkarabiliriz. Artık ISO kalıbımızı rahat bırakabiliriz. Oha! Oğlum! Computer. ISO kalıbımızı artık rahat bırakabiliriz. Eject. Çıkar. Tamam. Arkadaşlar burada önemli olan bilgisayarımızın yani kullanabilmeniz. Burada gadgetlar var. Arkadaşlar gadgetlar bilgisayarınızı bozmaz. Tam tersine daha iyi bir şeyler anlamanızı sağlar.
Dönüştürme. Bunun amacı RAM'inizin kaç kullan RAM'inizi kaç yüzde kaçını kullandınız ve GPU'nuzu ne kadar kullandığınızı gösteriyor. Personalize. Change desktop icons. Buradan her şeyi seçebiliriz. Bilgisayar, users files yani kullanıcının şeyleri, internet, geri dönüşüm kutusu ve denetim masası. Tamam. Mouse pointers yani bunları değiştirmek. Icons, picture, kullanıcı adınızı değiştirmek. Tamam, bu kadar yeter. Bu kadar değişiklik yeter. Arkadaşlar sonra ilk olarak Adobe'yi yükleyeceksiniz. Adobe'den sonra artık bilgisayarınızı kullanabilirsiniz. Herkese iyi günler.